İttifakı'nın adayının kim olmasını düşünüyorsunuz?
Çok zor bir soru sordun ya.
Şimdi onun yerine gelecek adam ne yapar, ne eder? Şimdi belli değil ki. Şimdi herkes şeyde yani.
Millet İttifakı'nın e, adayı kim olmasını istersin derken benim gönlümde Selahattin Demirtaş geçiyor. Onu da aday yapmayacaklar herhalde.
Millet İttifakı'nın adayının kim olmasını düşünüyorsunuz?
Çok zor bir soru sordun ya. Kendileri anlaşamıyor ki ben bir karar vereyim.
Yani halk olarak sizin destekleyebileceğiniz ya da sizin düşündüğünüz kişi kimdir? İçinizden geçen kişi kimdir?
Şu an ben kararsız bir taraftarım yani kararsız taraftayım. Kime de oy vereceğim henüz belli değil yani.
Anlıyorum.
Onlara gelince de onların şu anda kendi aralarında eee, sanmıyorum anlaşabileceklerini.
Diyorsunuz ki orta...
Ne söylesem boş yani, onların şu ana kadar bir gelişme yok. Bundan sonra da olacağını sanmıyorum yani.
Anladım.
Doğrusu bu.
Peki mesela e, bir aday çıkartırlarsa kazanabilecekleri hakkında düşünceniz var mıdır?
E tabi olabilir yani, benim kendi düşünceme göre, görüşüme göre çıkan bir aday olursa tabii ki biz de düşünürüz yani.
Ağzınıza sağlık, çok teşekkür ederim. Millet İttifakı'nın adayının kim olduğunu düşünüyorsunuz? Kim için olmasını istersiniz?
Belli değil daha. Belli değil.
Peki kim aday olsa e, ona oy verirdiniz?
Abdullah Gül diyorlar. Bir kulislerde geçen dava Abdullah Gül diyorlar.
Peki Abdullah Gül aday olsa e, kazanabileceğini, de, milletin halkın desteğini alabileceğini düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum.
Sonuna kadar diyorsunuz.
Sonuna kadar düşünüyorum.
Millet İttifakı'nın adayının kim olmasını düşünüyorsunuz? Kim olmasını istersiniz?
Vallahi şimdi şöyle. Şimdi Tayyip Erdoğan zaten biliyorsun başta gidiyor. E şimdi onun yerine gelecek adam ne yapar, ne eder? Şimdi belli değil ki. Şimdi herkes şeyde yani. Tereddütte yani. E şimdi onun yerine gelecek adam ne yapması lazım? Sıfırdan başlayacak. En iyisi o olması daha iyi.
Peki e, aday kim olabilir? Ya da aday olan kişi...
Vallahi şu an aklımda hiçbir şey yok. Biz nerede sabah orada akşam ekmek parası peşindeyiz. Bizim işimiz olmaz öyle siyasetle bilmem neyle.
Aday olan kazanabilir mi sence?
Vallahi kazanabilir. Bence gene Tayyip Erdoğan kazanır yani. Ben size söyleyeyim yani.
Anlarım.
Çünkü e, güçlü adam güçlü. İşte bu zamlar biraz şey yaptı. Yani yüzde yüz hemen hemen yüzde iki yüz zam yapıldı yani. Bu yazık günah yani. Bir araba elli lirayken birdenbire yüz elli bin liraya fırladı. iki yüz bin liraya fırladı. Yani arabası olan da daha alamıyor. Satan gerisine koyamıyor artık. Yerine alamıyor yani. E zaten geçen kiralar oldu altı bin lira, yedi bin lira. Yazık günah. Kiracı alıyor İşçi adam alıyor altı yedi bin lira maaş. E altı bin lira kiraya verdiği zaman ne yiyecek ne içecek yani? Ya kuru taş yese yetmez ona. Elektriği suyu da kenara at. E her gün elektriğe suya zam geliyor. Yani bunları artık Cumhurbaşkanı mı düşünüyor artık e, ne bileyim adaylar kim düşünüyorsa yani bunları düşünmesi, esnafı düşünmesi lazım yani. Bitti yani, insanlar artık ne yapacağını şaşırdı yani. Bunları artık düşünmeleri lazım yani, bu kadar zam üstüne zam olma. Mazot beş lira, her yerde beş lira, bizim burada otuz lira. Türkiye'ye bak. Dünyanın en pahalı mazotu Türkiye kullanıyor yani. Onun için yani bunları düşünmesi lazım. Hayırlısı olsun, hangisi gelirse artık bakacağız yani. Bir oy kullanmaya gidelim artık, hayırlısı olur. Size iyi günler.
Ne konuda?
Millet İttifakı'nın adayının kim olmasını düşünüyorsunuz? Kim olmalı ya da e, aday olan kişi sizce kazanabilir mi?
Millet İttifakı'nın e, adayı kim olmasını istersin derken benim gönlümde Selahattin Demirtaş geçiyor. Onu da aday yapmayacaklar herhalde, değil mi? Onun dışında ki, kim olması gerekiyorsa yani Kemal Kılıçdaroğlu görünüyor. Başka kimse görünmüyor yani. Yani AK Parti'den kopmuş Davutoğlu mu olacak? Yani Ali Babacan mı olacak? Bu mantıklı mı? Yani olacak biri varsa o da Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Onun dışında
Peki aday olan kişi sizce kazanabilir mi seçim?
ya aday olan kişi her halükarda kazanır. Yani bundan daha kötüsü olmaz herhalde yani. Bunun daha kötüsü olur mu? Yani bundan daha kötüsü
Kim olmasını düşünüyorsunuz?
Ee, bence Mansur Yavaş olabilir. Ee, çünkü Ankara'ya çok fazla destek sağladı ve e, takdire şayan bir çabası var. Bence Türk halkının da bu çabayı görmesi gerekli.
Peki Mansur Yavaş aday olursa seçimi kazanabilir düşünceniz var mıdır?
Evet var. Yani çünkü tüm Türkiye onun ne yapabileceğini gördü. Ee, Ankara'da bunun bir şahidi. Bence kazanabilir diye düşünüyorum.
Yani Ankara'nın üzerine tüm Türkiye'yi de geri toparladı.
Evet, evet, evet.
Selahattin Demirtaş.
Olmalı sizce? Selahattin Demirtaş.
Yes.
Neden peki?
Bütün bak neden? Neden cezaevinde? Ben size soruyorum. Selahattin Demirtaş niye cezaevinde? Sadece Türkiye'de tek bir lider varsa o da Selahattin Demirtaş'tır. Tamam. Selahattin Demirtaş'tan korktukları için şu an cezaevindedir.
Peki Selahattin Demirtaş aday olursa seçimi sizce kazanabilir mi?
Neden kazanmasın? Hiçbir liderin altı milyon oyu yoktur. Selahattin Demirtaş'ın cebinde altı milyon oyu var. Hiçbir liderin. Senin Cumhurbaşkanı'nda içinde.
Ağzınıza sağlık. İttifakı'nın adayının kim olmasını düşünüyorsunuz?
Muharrem İnce.
Neden peki?
Muharrem İnce bu işi götürebilir diye düşünüyorum. Adamın her yönde kolları var. Çok baba yiğit bir adama benziyor. Bence götürebilir diye düşünüyorum.
Peki Muharrem İnce'nin biliyorsunuz ki kendisine bir parti kurdu. Memleket Partisi olarak. Partinin e, Millet İttifakı'nın ilk kısmında çıkmasını düşünmüyor. İkinci bir kısımda çıkarsa kendisi Millet İttifakı'nı destekleyeceğini söylüyor. Yani e, Mans şey Muharrem İnce tek başına bir aday olursa herhangi bir Millet İttifakı'na dahil olmadan seçimi sizce kazanabilir mi?
Seçimi kazanabilir mi? Bence yüzde kırk dokuz oy alabilir. Yüzde biri de altılı masanın beşine gider. Yine belki Recep Tayyip Erdoğan kazanabilir. Bu kadar söylüyorum. Hepinize iyi günler.
Çok teşekkür ederiz.